Evet arkadaşlar, şimdi babamın bahçesindeyim. Burada sebzelerimiz var. Şöyle sizi de gezdireyim. Burada akrabaların evleri. Meyve bahçesi var onların da. Burada domatesler kızaracak. Küçük patlıcanlar. Çok güzel. Bunları toplarken insan çok mutlu oluyor. Emek emek yapılıyor. Babam pazarda götürüp satıyor. Burada domatesler var. Patlıcan, biberler. Şöyle kapya biberler. Kıpkırmızı olacak daha. O çok güzel. Kızarması lazım. Şunlar da kabak olması lazım. Aa, çok güzeller. Çiçek de inşallah bereketli olur bu yılda. Bu bahçe yaklaşık bir dönüm galiba. Her sene farklı şeyler ekiyoruz. Burada da biraz biber patlıcanlar var. Şöyle. Şurada da göstereyim, bayağı büyümüş bu. Bunu al kızart ye. <laughs> Bunlar otlarla kaplı.
Burada amcamın domates tarlası var. Toplanacak. Onu da şöyle gösterivereyim. Maşallah çok güzel. Tadı çok lezzetli. Burası Kütahya yolu. Evet, burası da amcamın tarlası. Burası da amcamın oğlunun yeri. Burada yonca bahçesi, yonca tarlası var. Şu bahçe bizim. Tekrar burada bamya var. Uşak'ta. En çok bamya kazandırıyor. Sizi buraya uğramadan önce şöyle bir gezdireyim etrafı. Şuradaki darıların, mısırların yanına gidelim. Ay, insanın içi açılıyor böyle. Temiz hava, serinlik. İnşallah izleyenlerin de öyle içi ferahlar. Evet. Hmm. Darılar, darıların yarısı büyümüş, yarısı küçük kalmış. Burası da kullanılmayan bir tarla. Ekilmiyor. Şunlar da.
Şunun arka tarafında tarlada çay var. Hı, darılar pek döküm olmamış galiba. Susamış, kurumuşlar. Kurumuşlar bunlar. Koçanlar çok az. Küçük küçük. Tabii aralarında vardır da gitmek lazım. Neyse bu kadarlık. Buraya kadar yeter bence. To ileriye <laughs> gitmeyelim. Korkuyorum böcek vardır. Evet arkadaşlar. Oradan şöyle geldim, çok uzatmayayım diye, sıkılmayın diye. Nereden geçeceğim, durun. Uf. Evet, burası bamya tarlası. Çok zor oluyor atlaması, dikenli. Çiçekler var, dökenler var, toplanacak. Yarın. Yarın öğlen toplanır. Öğleden sonra bir sürü. Maşallah bereketli oldu bu yıl. Şu bölge boş. Temizlendi. Oo, burada kavun, kavun var. Maşallah. Ben de bayağıdır gezmiyordum buraları. Ay. Aa, bunları çakallar yemiş. <laughs> Gitmiş. O sıkıntıları oluyor tabii. O da onların hakkı. Çoğunu da topladılar zaten. Şöyle bir salatalık var. Kurumuş onlar. Demek ki toplanmış. Burada domatesler var. Toplanılacak. Yarın bahçe toplanır. Atlanır.
Şöyle ileride babam var, ona doğru gidelim bakalım ne yapıyor. Patlıcanlara bakın. Maşallah patlıcanımız ne kadar çokmuş bu sene. Öteki tarlada da var. Bu yan tarafımız boş bu sene. Dinlenmeye aldılar. Evet, şurada babam var. Babacığım kolay gelsin.
Sağ ol kızım, teşekkür ederim.
Ha, ne yapıyorsun?
Aa, bir fakir bir garip toplandan böyle bir iş yapıyor bak. Ot temizliyor.
Ay,
Yeşillik kısmına gelecek.
çok büyümüş otlar, çok.
Ondan sonra halka hizmet. Halka sunacağız. Motor yok. Eşek yok. Öküz yok. Kapı motorundan kara kucak.
Evet. Bayağı büyümüş otlar. Buraya ne ekeceksin?
He. El gücünden, el tırpanından bahardan gelen otları temizlemek için şu anda
Ne ekeceğim buraya? Dikkat et bakalım bacağına falan.
Ağustos'un onunda akşamüstü saat altı sıralarında başladım.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ha, teşekkür ederim.
Senin işin çok. Ben bamya atlayacağım biraz.
Halka hizmet, kara kucak sınır yok.
Sen ne ekeceksin buraya?
Ispanak ekeceğiz.
Ee, ne zaman çıkacak?
Eylül'ün on beşi gibi halka sunacağım.
Ha, kış kış hazırlığı başlayacak değil mi?
Evet, kış hazırlığı.
Hadi bakalım.
Yaza kıştan kışa yazdan.
Durmak yok o zaman.
Evet.
Çalışmaya devam.
Evet.
<laughs> Hadi kolay gelsin. Hoşça kal de.
Teşekkür ederim. İlgileriniz için.
<laughs>
Karakucak çalışma her gün halkın hizmetinde.
Evet. Hadi kolay gelsin baba. Şöyle bir geniş açıdan çekelim.
Maddi ve manevi yönden zevkle ben bu işi yapıyorum.
Evet, hiç yorulmuyorlar. Bizlik değil ama onlar yorulmuyor. Şöyle bir çekelim. Buralar çok otlu, işte buralara ıspanak ekilecekmiş.
Fatih'e gönder kızım.
Şöyle çekelim. Evet. Buradan size iyi akşamlar diyorum. İzleyenler, beğenenler, böyle videolar isteyenler kanalımıza abone olsun. Siz isterseniz ben böyle bahçeden de videolar gönderirim yani. Ben çok seviyorum, içim açılıyor. Özledikçe de bakarız. Şimdi bunlardan biraz toplayacağım. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.